Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve sahbihi ecmain. Rabbim ömründe, ölümünde, aşında, ekmeğinde, eşinde, evladında, sevginin de hayırlısını versin. Ya Rabbim son nefesimize kadar harama bulaştırma. İmanımızdan eksik bırakma. Bu duama amin diyen dillerin dualarını geri çevirme Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Dert ve bela gelince okunacak dua. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin.
Amin.
Bu zikri söyleyen Allah'ın izniyle dert ve belalardan kurtulur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah'ım senden senin güzel isimlerin hürmetine istiyor ve yalvarıyoruz. Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Rezzak isminle maddi manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Şafi isminle maddi manevi hastalıklarımıza şifalar ver. Mucib isminle dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah'ım senden senin güzel isimlerin hürmetine istiyor ve yalvarıyoruz. Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Rezzak isminle maddi manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Şafi isminle maddi manevi hastalıklarımıza şifalar ver. Mucib isminle dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah'ım senden senin güzel isimlerin hürmetine istiyor ve yalvarıyoruz. Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Rezzak isminle maddi manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Şafi isminle maddi manevi hastalıklarımıza şifalar ver. Mucib isminle dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin.